Amerika.
Evet, Halep bir ahlak meselesidir. Tıpkı Arakan, Filistin, Afganistan, Irak, Mısır gibi. Evet, Halep geç kalmış olsa da ahlak isyanının başlangıç noktasıdır. Değerli basın mensupları, değerli Muğlalılar, yukarıda ifade ettiğimiz gibi zalim düzenin devamı için terör bir aparat olarak kullanılmaktadır. Biz biliyoruz ki terör özellikle İslam dünyasında yıkımın yaşanması için bizzat emperyalist devletler tarafından desteklenmektedir. Suriye'ye bakın, ilk günden beri terör örgütleri etkin bir silah olarak kullanılmakta ve bunu hepimiz biliyoruz. Ne çare ki sözün kâr etmediği bir zamanda yaşıyoruz. Çünkü düzen öyle kurulmuş. Düzen güçlünün diline göre hükmünü icra ediyor maalesef. Biz yine de düzenin bu yalanını yüzlerine çarpıyoruz. Terörü üretenle terörü temizleyeceğim diyen aynı ağız diye haykırarak Halep için ayağa kalktık. Biz biliyoruz ki orada o can pazarının yaşandığı mahşer yerinde insanlık direniyor.